Ben doğma büyüme bu köylüyüm. Ben hiçbir zaman okuyup bu köyü terk etmek, kamuda veya özel sektörde başka bir yerlerde bir iş yapmak gibi bir niyet ve ideal peşinde olmadım. Ama Allah takdir etti, bir yol haritası, işte ortaokulu bitirelim, liseyi bitirelim derken mülkiyeyi de bitirip ondan sonra kaymakamlık, sonra daha devamında bir sürü meslek icra etmek nasip oldu. Ama emekli olduktan sonra nihayet Allah nasip etti. Buraya böyle bir ev yapmak niyetimiz hasıl oldu. İlk etapta prefabrik veya hafif metal çelik konstrüksiyon böyle bir yapı tercihimiz söz konusu değildi. Yani benim küçük bizi idare edecek büyüklükte bir betonarme bina düşünüyordum. Ama o beni hep telaşlandırdı. Çünkü Türkiye'de betonarme inşaat yaptırmak bayağı sorunludur. Sonra bir dostum vesilesiyle Vefa Grup'la tanıştım. Böyle bir Nestavilla'yı görünce dedim ki yani bu betonarmeyle falan uğraşmaya gerek yoktur. Yani ne farkı var? Betonarme olmuş veya böyle bir Nestavilla olmuş. Yani yalıtım iyi mi? Süper. Elektrik tesisatı, sıhhi tesisat veya içerideki donanım, çatı malzemesi, verandalar vesaire. Bizim aradığımız ve istediğimiz ve bizim hayat tarzımıza tekabül eden her şey fazlasıyla var. Dolayısıyla niye? Üstelik çok kısa sürede yapılabilecek bir yapı. Onun için bunu tercih ettik. Ben erken kalkarım. İşte kahvaltı öncesi ilk işim kümes hayvanların tarafına geçip hayvanları yemlemek. Onlar çok zeki hayvanlar. Beni görünce daha kapıdan çıkarken beraber hemen peşime takılırlar. Adım atmak zordur. O ayrı bir mutluluktur. Curcuna içerisinde yem yemelerini izlemek bana çok ayrı bir haz veriyor. Hayvanların yaşam alanında şey de var, meyve ağaçlarımız da var. İşte misafirlerimiz geldiğinde şeftali türleri, erik türleri mevsimine göre, kiraz, elma, armut, ayva ne isterseniz Allah'a şükür hepsi var. Meyve ağaçlarının bakımı, sulanması, olduğu zaman işte dalından toplayıp eşe, dosta, misafirlere ikram etmek. Çok özel olan bir hayat yaşamak nasip oldu bize. Onun için de Allah'a şükrediyorum.